Muhammed Aleyhisselam'ı öldürdüm diye bas bas bağırır. Musab bin Ümeyr'i Allah Resulü zanneden müşrik İbni Kamiya kılıcıyla önce sancağı tuttuğu sağ elini koparır. Musab bin Ümeyr'in sağ eli düşünce sancak düşmesin der, sol elini alır. İbni Kamiya bu sefer bir darbeyi de sol eline indirir. Sol eli de düşer. Sancak düşmesin diye dizleri arasında kafasıyla yardım alarak sancağı tutmaya devam eder Musab. Son darbeyi boynuna alır. Boynuna aldıktan sonra kendisi yere düşünce kafasını olabildiği kadar kuma saklamaya çalışır Musab bin Ümeyr Efendimiz. Bunun sebebi hikmetini Allah Resulü bize sonradan anlatacaktır ve diyecektir ki İbn-i Kamiya onu ben zannederek öldürüyordu. O da Musab olduğu belli olmasın, Allah Resulüne hiç kimse kıymasın diye yüzünü saklayabildiği kadar kumda saklamaya çalışıyordu. Başka bir rivayette de şöyle geçer. Eğer Musab ahirette hesaba dursa, Allah Resulü senden önce nasıl buraya gelir diye bir sual sorulsa, Musab bunun hesabını veremeyeceğinden ürkmüş, başını kuma koydukça koymuştur derler. Böyle bir şehadet Musab bin Ümeyr Efendimiz'de. İbn Sa'd'ın tabakatında bir rivayet geçiyor. Uhud'da can pazarı yaşanırken Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanında birisi kılıç sallayıp duruyor. En son Efendimiz Aleyhisselam dönüyor ve diyor ki, ey Musab, sabahtan beri kılıç sallıyorsun, yoruldun artık, geç biraz dinlen. Musab zannettiği cevap veriyor. Ya Resulallah, ben Musab değilim. E sen Musab değilsen kimsin? Sen orada görevli gelmiş meleksin. İşte boynu vurulduğunda düşmesi gereken sancağı düşürmeyip aynı Musab'ın simasında taşıyan melek de o melektir. Allah Resulü Aleyhisselam ben meleğim cevabını alınca anlıyor ki canı gibi sevdiği Musab'ının canı artık bu dünyada atmayacaktır. Allah Allah. Musab bin Ümeyr Efendimiz Uhud'da şehit olur ve şehitler düştüğü yere gömülür. Tam böyle olacağı esnada sahabe efendilerimiz hüzünlü bir şekilde gelip der ki, Ya Resulallah, Mekke'de gezdiğinde bütün pencerelerin açıldığı, kokusu her sokakta kendisini tanıttığı, Yemen'den özel ayakkabılar dikildiği o Musab var ya, şu an üstündeki kıyafeti başını örtüyoruz, bedeninin diğer kısmı açıkta kalıyor, aşağıya örtüyoruz, başı açıkta kalıyor. Söyle bize, biz nasıl yapacağız? Efendimiz Aleyhisselam gözyaşlarını tutamıyor. Ey Musab, ey! Mekke'de en soylu, en güzel, en rahat bir şekilde yaşayan genç iken bunların her birisini feda ettin, elinin tersiyle ettin. Şimdi üstüne kefen bulunamıyor, öyle mi?
Elinizdeki elbiseyle üstünü örtün, vücudunun kalan yerlerini de ıslıklı okları örtün ve kefen yapın diye Allah Resulü Aleyhisselam onlara söylüyor. Allah bizi gençken Musab'ı anlatıp da yaşlanınca işe, eşe dalıp Musab'ı unutan gafillerden eylemesin inşallah.